Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen de hayatından lezzet alır diyor e, Bediüzzaman Hazretleri. Biz de şöyle şu manzarayı şöyle bir gösterelim inşallah. Karşıki tepecik dünkü gezdiğim yerlerde şöyle meydanı, ormanı değişik cepheleriyle karşıda hayvanlar otluyor. Evet, böyle altta aşağısında sular sesini belki işitiyorsunuz. Şarıl şarıl su akıyor maşallah. Gölgesi biraz üşütüyor. Güneşi ise e, biraz yandırıyor. Böyle bir mekandayız şu anda. E, evet. Cümlemi söylediğim gibi güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen de hayatından lezzet alır diyor. Sözlerde geçiyor bu e, hitap. Değerli kardeşlerim, hayat o kadar güzel şeylerle e, dolu ki şerler, kötülükler tebeidir. Yani azdır. E, bunu çoğaltırsan sen çoğaltırsın. Az aslında aslında azdır. Yani şerler azdır. Güzel şeyler çoktur. Bak. Şu aleme bakın. Ağaçlar, ormanlıklar, çamlıklar. Bakın kuşların, hayvanların sesleri, suların hışırtıları, şarıltıları. Ondan sonra güzel bir sessizlik, tefekküre e, sevk eden güzel bir, huzurlu bir ortam. Burada insan ne e, şikayet eder ki? Aslında hayat bu. Tercihini nereden kullanırsan öyle devam eder. Güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen de hayatından lezzet alır. Hayatını kurgularken, hayatına yön verirken, değil mi kardeşim? Güzel tercihler yapacaksın. Hayatına güzellikleri çoğaltarak, güzellikleri katarak, şerlerden uzaklaşarak e, hayatını sürdürürsen inşallah. Yoksa Cenab-ı Hak neden insana zulmetsin ki? Sen istemediğin halde, sen tercih etmediğin halde şerleri Allah sana neden versin ki? Ama biz Cenab-ı Hakk'ın ikazına, ahitnamemiz olan Kur'an'daki e, uyarılara, bakın Kur'an'daki ihtarlara, uyarılara dikkat etmediğimiz. Ne diyor Cenab-ı Hak? Ya Adem la ta'budu şeytan innehu lekum aduvvun mübin. Mesela Yasin'de geçen bir ayet. Rabbimiz buyuruyor ki, Estağfirullah.
Ey Ademoğlu, şeytan sizin diyor apaçık düşmanınızdır. Onu <clears throat> siz de düşman edinin. Kendi hevamızı, nefsimizin arzu ve isteklerini, şerleri, kötülükleri, kötü ne varsa hayatımızı doldurursak herhalde hayatımız zindana döner. O zindana dönen hayatı da kendimiz döndürdüğümüz için, kendimiz sebep olduğumuz için asla kadere, asla başkalarına bahane bulmaya gerek yok. Yine insanlar genellikle başına gelen belaları, musibetleri ne yapıyor? Başkalarına yükleyerek e, hep şikayet ediyor. Falancanın yüzünden, filancanın yüzünden annesini suçluyor, babasını suçluyor, komşusunu suçluyor. Veya biraz daha geniş düşünürsek ta Reis-i Cumhur'a kadar gider bu iş. Suçla, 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 çözüm ne? Yok. Kardeşim, Cenab-ı Hak ne diyor? Başınıza gelen bela ve musibetlerde kendi yaptığınız hatalar ve günahlar yüzündendir diyor, buyuruyor. Madem ki biz kendi hatamızla bu duruma e, durumu yaşıyoruz, öyleyse ne yaptık da başımıza bu geldi diye sormamız lazım. Ey nefsim veya ey Ahmet, Mehmet, Mustafa, sen bunu yaşıyorsun ama neler yaptın? Hangi hatalar yaptın ki bu sıkıntıyı yaşıyorsun demek lazım, sormak lazım. Sormazsan şeytan seni ne yapar? Hevanı mabut yapar. Heva ve arzunu ilah gibi o ne derse onu yaparsın. Halbuki Rabbimiz bize öyle demiyor. Şeytanları, ondan sonra nefsimizi, nefsimizin isteklerini, arzularını eğer görmezlikten gelirsek, değerli kardeşim, hayatın ister sekseni yaşa, ister ellisini yaşa, sıkıntıdan kurtulamazsın. Ne güzel dünya değil mi? Bakın. Her taraf huzurlu bir ortam. Ne güzel hava maşallah. Sular coşuyor. Ağaçlar zikrediyor, taşlar zikrediyor. Her şey Cenab-ı Hakk'ı tesbih ederken biz ibadetten, tefekkürden, itaatten uzak kalırsak o zaman bu hayat bize cehenneme döner. Bu hayat bize hapishaneye döner. İnsan, mümin bir insan zindana koysalar saray gibi olur. Mümin olmayan bir insanı da saraya koysanız zindan olur. Değil mi? Öyleyse bu şeyi yaşamamak için İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Oku Kur'an'ını. Oku Kur'an'ı ve Kur'an'ın yazılmış, Kur'an'ın yazılmış şekli olan kainatı, hayatı, varlıkları oku. Ondan sonra hayatının Kur'an'ı okuyarak, hayatına da tatbik ederek yaşıyorsan zaten şikayet edecek bir elemin, bir kederin, sıkıntı zaten kalmayacaktır Allah'ın izniyle ve keremiyle, lütfuyla ve rahmetiyle, şefkat ve merhametiyle inşallah. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Esselamu Aleyküm.